Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Marmarlı'dayız. Biz İstanbul'daki çocuklara bugün buradan kekik ve adaçayımızı toplamaya geldik. Bahar gelince artık onlar da olmaya başladılar. Biz de en doğalından burada toplayıp kurutup çocuklara adaçayı ve kekik çayı göndereceğiz.
Tişörtün ne güzelmiş senin ya. Kim var orada?
Hey gidi gençlik hey.
Ha?
<laughs> Doğum günümde
Dur bakayım.
en büyük numara yaptırmıştı bunu. O zamanlar. Eskise bile atamıyorum. Modası geçmiyor. Evet, ufak ufak gidelim. Ay iğrenç.
Hadi.
Sahile ne zaman gidiyoruz? Bu ne ama ya? Çekilir çile değil. Köy sevmiyorum ben. <laughs> Çuvalları aldık mı? He?
Çuvallar burada toplamayacağız.
Ha öyle mi?
Buraya dolaşıyoruz şimdi buraları.
Burada siyah bir şey var. Beni korkutuyor. Arkadaş bana bir müsaade edersin mi? Evet arkadaşlar, burası bir taş ocağıymış eskiden. Burada yapılan köprüler, yol dolguları filan buralardan çıkan taşlarla yapılırmış. Burası da şu anda bayağı bir aslında hem güzel hem ürpertici bir görüntüsü var. Çıkıncaya kadar yoruldum. Ama görüntüye bakar mısın?
Bu içeride güzel çadır kurulur ama kışın.
Muhteşem ya. Çadır mı?
Evet.
Yok ben almayayım ya. İnsan olarak ne kadar küçüğüz ya, miniciyiz. Şu kaya parçasının yanında bile küçücük.
Tam burası çadır alanı ha. Korunaklı.
Yankı yapıyor sesin.
Evet.
Vay.
Ne kadar güzel görünüyor öyle.
Burada benim kadar arılar var yalnız. Bir an önce gitsek mi? Onların bölgesindeyiz gibi geliyor bana.
Yok, onlar bir şey yapmaz ya. Misafirperver buranın arıları.
Valla pek öyle gözükmüyorlar. Sonra Mandıra Filozofu'ndaki gibi birilerinin çişi gelsin diye beklerim artık. Mandıra Filozofu'nda gidiyor diyor ki kadın. Ay iğrenç, iğrenç.
Bak bakayım.
Ben Survivor olmuşum burada. Beni arı soktu. Sonra eşeği olan köylü bir adam üzerime tuvaletini şey yaptı. Öyle miydi o replik?
Öyle bir şeydi.
Ya o kadar da değillerdir değil mi? O biraz abartılı geldi bana ya.
Yani tabii ki. Ama şu.
Oo, şuna bakar mısın? Bu akrep mi? Ölmüş mü bu?
Herhalde ölmüş. Kurumuş bile.
Bayağı bildiğin hatırı sayılır akrep yalnız ha. Ay su çok güzel ama. Gördüğümüz dağın dibinden çıkıyor bu. Mis gibi kaynak suyu. Ay, harika. Serin serin iyi geldi. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz adaçayı Akdeniz Ege bölgesinde Çeşitleri olan, bu biraz büyük yapraklı adaçayı. Hemen bu yanındaki de kekik. Kekiğin yalnız şunlar tomurcuğa durmuş olanları. Biz onları toplayacağız. Bunları bırakacağız. Çünkü bunlar bir de Haziran'da ikinci evreleri var. O zaman da gelip toplarız Allah izin verirse. İşte buradan yol geçmez. Kervan geçmez.
Yol geçiyor da kervan geçmiyor.
Ha, yani derler ya kuş uçmaz kervan geçmez. Burası o yüzden de gayet doğal. Adaçay ve kekiklerimizi toplayacağız.
Arkadaşım, ihtiyarlar siz ne yapıyorsunuz burada?
Evet arkadaşlar. Şimdi kekiğimizi topladık. Sıra adaçayına geldi. Bu gördükleriniz de adaçayı aslında ama bunlar biraz daha kart olanı. Şu aşağıda gördükleriniz bunlar körpe olanlar. Şimdi bunlardan toplayacağız. Güzel kurutacağız. Bundan kadınlar günde 2 defa, erkekler bir defa içebilir. Çünkü bunlar östrojen hormonu salgılamasına yardımcı olan mucizevi bir bitki. Biz de en doğalından dağdan toplayıp demet yapıp kurutacağız. Heh. Yalnız mis gibi kokuyor. Koku almıyorum diyorsun ya. Bunun kokusunu almamam mümkün değil. Mis gibi. Evet arkadaşlar, nasibi olup gelenler için adaçayı ve kekik çayımızı hazırlıyoruz.
Kurbağa seslerini duyuyor musun?
Kavga çıktı.
Resmen koro halinde şarkı söylüyorlar.
Cennet mahallesi gibi aşağısı şu an. Evet.
Yukarısı dolu ama ha. Adaçayı görüyor musun?
Zaten toplaya toplaya bitiremiyorsun ki.
Çok var yukarıda ya. Ama onlar biraz kartlaşmış işte.
Maşallah. Yok, biz körpelerini toplayacağız.
Evet evet. Diplerine bakarız.
Hı.
Evet, ipliğimizle beraber geldik.
Evet, zaten bunu toplamaya gelirken ipliğin, makasın hazır olacak. Demetleri yapıp yapıp kenara koyuvereceksin. Taşıması da kolay oluyor. Gidince de tersinden asacaksın. Böyle.
Evet, bir demet Yasemen.
Adaçayı. <laughs> Evet.
Böyle topluyorum bak. Böyle.
Makasla hiç kendimi yormadan. Öbürü bu neydi?
<laughs> Kekik.
Kekik. Yani kekik çabuk kopuyor.
Hı hı.
Makasa gerek yok.
Evet.
Ama adaçayı biraz daha zorluyor.
Odunsu.
Evet.
Odunsu bir bitki, evet, o yüzden.
Onda makas kullanıyoruz.
Ama maşallah. Elin çabuk ha.
Bir dokumacı makasını daima yanında taşır.
Vay.
Dağda bile olsa fark etmez.
İşe yarayan bir şey ama.
Yoruluyor insan değil mi? Dağa taşa çıkınca.
Valla ben şunu anladım. Doğa çok güzel de belirli bir yaşı geçmeyi beklemeyeceksin doğaya gelmek için. Gençken geleceksin. Şimdi genç olsam şu tepeye kadar çıkmayı göze alırım. Akşama kadar da burada dururum. Şurada biraz topladık. Yani tam burada dinlenmesi de zevkli ama kesinlikle doğaya, köy yaşantısına gençken gelip adapte olursan zaten böyle olmasın. Valla kimseye
Köyüne, doğaya dönsün.
bir şey diyemem. Herkesin kendi hayatı. Ama ben kendi adıma pişman olduğum şey, evet abi gençken geleceksin. Burada da iş çok. Ya yani şimdi iş çok.
Evet.
Benim yapabilecek gücüm yok. Niye? Çünkü şehirde yıpranmış gelmişim. Ama genç olsaydım
Evet, pil bitince geliyoruz. Sonra
gel burada kekiğini topla dağ başında bedava. Adaçayını topla, demet yap sat. Kekik suyunu yap sat. Burada köylüler yapıyorlar ya.
aynen aynen. Tabii tabii.
Zaten daha çok bilirdik ekmeği, biçmeyi, şunu bunu. Böyle. Neyse artık sonuna yetiştik. Kuyruğun sonuna geldik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi keçi boynuzu topluyoruz. İyice dağ keçisine bağladık. Ne bulursak bunları kurutacağız. Böyle çok aşırı toplamayacağız ama biz bir yerden bir duyum aldık. Deneyeceğiz. Sizin adınıza da deneyimlemiş olacağız. Eğer olursa sizler de keçi boynuzu ağacı görürseniz fırsatı kaçırmazsınız. Bir tane eğitim zayiatı var, alacağız.
Yeşil de olsa toplarsınız o zaman.
Evet.
Kurutuluyorsa, kurumuş haline geliyorsa.
Evet, evet. Bu keçi boynuzunun bir hikayesi var. Antalya'da anlatmıştı bana bir rehber. Eskiden 2 dirhem bir çekirdek diyorlar ya. Bunun çekirdeğiyle yapıyorlarmış. Pırlanta tartarken yapılırmış bu. Tartı, yani bunun çekirdeğiyle gramaj o kadar hassas ölçüm yaparmış. 2 dirhem bir çekirdek lafı da oradan gelmeymiş. Böyle şey yapınca sanki böyle şeye benziyor. Fasulyeye benziyor.
Evet evet, aynı fasulye ya.
Kılçığı bile var ya.
Bunlar daha yeni çıkıyor. Ay çok güzel. Körpe körpe. Bu da keyifli. Ya yok benim bir tane avucumda. Aa.
Bence yeterli zaten.
Bir tepsinin içerisinde.
Denemelik yapıyoruz da.
Evet deneyeceğiz. Ayrıca keçiboynuzu, diğer adıyla harnut pekmezi, pekmezlerin en değerlisi. Özellikle akciğeri falan temizliyor, kan yapıyor. Evet arkadaşlar. Ayrıca bu keçiboynuzu bu şık giyinen insanlar için de söyleniyor. 2 dirhem bir çekirdek giyilmiş diye. Çünkü eskiden altının saflığını ölçmek için de bunun özellikle çekirdekleri de ölçü birimi olarak kullanıldığı için altının saflığını da ölçüyormuş. İçinde bakır var mı, başka işte maden var mı, şu var mı, bu var mı diye.
Evet, günü bitirdik.
Günü bitirdik. Gün bereketli geçti. Bunlar keçi boynuzlarımız. Bunları kurutacağız. Ve nasıl kuruduğunu en azından biz deneyimleyerek size de bilgisini vermiş olacağız. Bunlar defne yaprakları. Defne yaprağı az topladık. Daha sonra tekrar toplayacağız. Ama bugün daha çok kekik ve adaçayı üzerinde durduk. Bayağı da bir evet bereketli oldu.
Evet, demet demet topladık ya.
Bunları şimdi eve götürüp ters asacağız. Bunları kurutacağız. Ondan sonra tam bir şifa deposu. Muhteşem olacak. Gerçekten güzel. Yani biraz tatsız bir şey yaşadık. Mikrofonu kırdık. <laughs> Dağda bayırda başa gelebilecek şeylerden biri.
Daha yeni almıştık yani.
Ne yapalım?
Çok da kullanmadık ama ne yapalım, sağlık olsun.
Sağlık olsun.
<laughs> Yaptırırız tamiri. Oluyordur herhalde.
İnşallah. İnşallah. Onu şey yaparız. O da bize bir ders olsun.
Aldığımız yere sorarız.
Bundan sonra ne yapıyoruz? Önce çanta alıyoruz.
İş güvenliği.
<laughs> İş güvenliği. Evet. Evet arkadaşlar, bugün bereketli bir gün geçti. Dediğimiz gibi dağdan gerçekten doğal, yani kokuyu alamıyorsunuz. Koku da anlatılmıyor. Gerçekten de mis gibi kekik ve adaçayı birbirine karışmış defne yaprakları. Mükemmel bir kokusu var. Eve gidinceye kadar bayılmayız inşallah. <laughs> Şimdi
Ben bayılmam, ben koku almıyorum.
bunu almıyorum diyemezsin.
Ay, alıyorum da ne olduğunu anlamıyorum.
Kekik ve adaçayı.
Tamam da yok. <laughs> Buradan geçsem anlamam ne kokuyor.
<laughs> Sen burnunu aldıralım mı?
Koku geliyor ama
<laughs> Alınmış.
alınmış zaten.
<laughs> Evet, ufaktan veda edelim. Tüm dünyadaki gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı ve dağın bereketini gönderiyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ne oldu?